Gaziantep baklavası nasıl yenir biliyor musunuz Baklavayı alıcın, ters çevirin, baklavanın altı kısmı damlana yapıştırın, yavaşça ısırıcın ısırınca hış diye bir ses çıkacak. Afiyetle yiyeceksin. Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi hasırcıdan alınır. Hasırcı inşa. Ayrıntılı bilgi evalkom.tr. Mesut ve babaannesi ne yaptın? Aç, doldur, bağla, bırak, çöplük koroplasla at. Çocuklar bilebilir, çöp torbası koroplastın işidir. Çöplük koroplasla at. Koroplast, Türkiye'nin bir numarası. ucunu döşeyelim abi. Tut döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Kuş gibi uçma Fırat'tan şaşma yazık olur. Sakın ha. Tesisatın ve tesisatçının dostu Fırat Griboru. Döşeyelim abi. Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını Yerimde duramıyorum. Oh, oh, hop, oh, dip dap dap, tiri dip dap dap. Oh, dünya varmış. Acının şalgamı. İçen Veli. <laughs>